Herkese merhabalar, ben Yüksel, umarım hepiniz iyisinizdir. Yeni koleksiyonumuzun oynanış görüntüleri, oyun içi görüntüleri de ortaya çıktı. Bu video içerisinde de Twitter'dan paylaşılan, Valorant'ın resmi olarak paylaştığı videoya bakacağız. Bir önceki videoda koleksiyonun duyuru videosunda bir arkadaşa veriyordum. Bu videoda da iki arkadaşa 1450 Valorant puanı vereyim. Böyle arkadaşa veriyordum deyince hoş olmadı. İki arkadaşa 1450 Valorant puanı vereyim. Bunların sonuçlarını toplu bir şekilde açıklarım. Yorum atmanız, videoyu beğenmeniz ve kanala abone olmanız katılmak için yeterli. Katılmasanız dahi beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Koleksiyonumuzun bir özelliği bulunacak. Bunu videoyu izledikten sonra söyleyeyim sizlere. Belki yani daha öncesinde kendiniz de fark edebilirsiniz. Bulldog, Marshall, Klasik 10 numara, Vandal ve Kelebek. Evet. Koleksiyonumuz bu şekilde. Koleksiyonumuzun adı Black Market, yani kara borsa olarak da söyleyebilirsiniz. Zaten öyle çevrilecektir muhtemelen. Koleksiyonumuzun özelliği şu: ben önceki videoda renk seçenekleri bulunacak demiştim. Koleksiyonun mantığı bulunduğunuz tarafa göre, yani savunanlara ve saldıranlara göre koleksiyondaki silahlar renk değiştiriyor. Bu tarz bir özellik eklemişler. Muhtemelen acaba hani default hali mi böyle olacak yoksa 10 radyanitlik bir geliştirmesi mi bulunacak? Bunu bilmiyorum. Koleksiyonun fiyatı konusunda da bir şey, hani Valorant zaten hiçbir zaman bir şey paylaşmıyor ama önceki videoda da söylediğim gibi hani 7100'lük bir koleksiyon olacaktır. Çünkü zaten ekstra bir özelliği de bulunuyor. Silahlar 1775'e, Kelebek de 3550'ye satılacaktır. Ucuz olur mu bilemem ama daha pahalı olacağını zannetmiyorum. Umarım daha pahalı yapmazlar. Ne zaman gelecek? Çarşamba gecesi koleksiyonumuz vitrine eklenecek. Genel olarak durum bu şekilde. Ama görüntüde daha böyle Counter Strike vari duruyordu. Bu sefer tam olarak hani mesela ben bunu çok fazlasıyla, bulduğu çok fazlasıyla FAMAS'a benzetmiştim. Gene benzetmeye çalışmışlar ama burada hani Bulldog da böyle ağır bir şekilde gözüküyor. Yine Marshall bence gayet iyi bu arada. Klasiği çok beğendim. Glock tarzındaki klasiği çok beğendim. Vandal'ı AK'ye pek benzetemedim. Hani sağ taraftaki benzemiş. Saldıranlar tarafındaki benzemiş. Ama savunanlar tarafındakini zaten hani savunanlar tarafında gerçi hani AK'ye benzetmeye çalışma gibi bir amaçları da yoktur belki. Bilemiyorum. Genel olarak durum bu şekilde. Kelebek. Kelebeğin animasyonu aynı fakat kelebeğin bıçak kısmı gerçekten çok hoşuma gitti. Yani animasyon kısmı aynı derken diğer kelebeklerle aynı. Genel olarak kelebeğimizdeki durum da bu şekilde. Güzel ya. Bilemiyorum ya, benim hoşuma gitti. Siz neler düşünüyorsunuz? Bunları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Üzerine artık daha söyleyecek başka bir bilgi gelirse onu da ayrı bir videoda veya yarın konuşuruz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.